Bir Derin Dünya kaydındayız. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Makale Ahmet Yozgat. Konu başlığımız her sabah dünya yeniden kuruluyor. Orta Asya'dan haber var. Özbekistan, Kazakistan ve Kırgızistan kararını verdi. Orta Asya'dan 3 hayırlı haber var Özbekistan, Kazakistan ve Kırgızistan'dan. Bunlardan biri şu: Özbekistan resmi dilini değiştirdi. Hayırlı uğurlu olsun. Bu kararla ülkenin Rusça olan resmi dili artık Türkçe oldu. Darısı diğer Asyalı Türklerin başına diyelim. Üç Türk unsurundan doğulu Karluklarla Orta bölgenin Oğuzlarının ortak nesilleri olan Özbek kardeşlerimiz bundan böyle kendi dillerini konuşacaklar. Yani dergahta, bargahta, çarşıda, pazarda Özbek Türkçesiyle bilişecek ve danışacaklar. Peki şimdiye kadar Türkçe konuşmuyor, konuşamıyorlar mıydı? Cevap olarak evlerinde konuşuyorlardı diyelim ama genel hayat içerisinde tercih ettikleri dil Rusçaydı. 200 yıl evvel bölgeye gelen Çarlık Rusyası uzun uğraşlar sonunda Orta Asya'yı zapt etmişti. Tabbi batılı emperyalistler bizim gibi adil değiller. Onlar işgal ettikleri topraklardaki halkların diline, dinine ve ruhuna da kastediyorlar. Mankurtlaştırıyor, devşiriyor ve sömürüyorlar. Batı'nın Batılılarının bu politikaları fix bir uygulama olarak tarihe yansımış durumda. Bu anlamda İspanyollar Güney Amerika'da yaptılar yapacaklarını. İngilizler güneş batmayan imparatorlukları üzerinde hayata geçirdiler. Fransızların Kuzey Afrika ve diğer sömürgelerinde uyguladıkları politikada aynı oldu. Hatta Çinlilerin Karluk Türkleri üzerinde uyguladıkları Çungır'ın politikası da farklı değildi. Hani diyoruz ya, Çin'in kuzey bölgedeki Han Çinlileri dönüştürülmüş Uygur ve Tatar Türklerinden başkası değil. Her neyse geçelim. İşte bu mankurtlaştırma politikalarının bir varyantını Ruslar da Orta Asya'da yapmak üzere planlamışlardı. Ruslar bir tanrı kibriyle girdikleri coğrafyalarda korku fırtınaları estirdiler. Nesiller onların korkusuyla büyüdü. Öyle ki korku toplumların ruhlarına kadar sindi. Lakin zulmün de bir sonu vardı ve olmalıydı. Mankurt zulmünün sonunu getiren olaysa Karabağ Savaşı oldu. Bu savaşta Türkiye'nin verdiği destekle Baycanlıların kazandığı Karabağ Zaferi, Asya Türklerinin hepsi için bir umut ışığı yaktı. Böylece asla yenilmez zannedilen Rus devi kökünden sarsıldı. Buna ilave olarak son günlerdeki Ukrayna taarruzunu da atlamamak lazım. Ukrayna ordusu karşısında geri çekilen Rusya'nın da yenilebilirliği tescil edilmiş vaziyette. Bugünkü sabah haberlerimizde sevgili İzzet Coşkun'un şu haberini bir daha duyalım.
Litvanya Dışişleri Bakanı Landsbergis diyor ki Putin'in Ukrayna'yı haritadan silmeye yönelik soykırım planı başarısız oldu. Savaş, onun koşulsuz teslim olmasıyla sona ermelidir. Artık titreme yok, teröristlerle pazarlık yok. Ukrayna'nın gücünden şüphe edenler, özür dilemeli. Bazıları, başarılı olabileceklerine inanmasa da Ukrayna hepimizi savundu. Şimdi derin minnettarlığımızı gösterme zamanı. Litvanyalı bakan böyle diyor. Ama bu hususun bir de arka planı var. Lakin şimdi onu görmezden gelelim ve biz bu makale bağlamında ön plana bakalım. Arkadaki planı daha sonra anlatırız. Yani burada Rus korkusunun yıkılmasının altını çizelim. Ve diyelim ki bu söz, Orta Asya için de geçerli. Tıpkı masaldaki gibi bazen mazlum sivrisinekler zalim aslanları da yenebiliyor. Uzun lafın kısası. Türkiye'nin son yıllardaki yükselişi, Orta Asya üzerindeki Rus korkusunu izale etmiş durumda. Doğal olarak Özbekistan da bundan payını aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bölgeye yaptığı son ziyaret ise yüreklerdeki korkuyu yağ gibi eritti. Daha düne kadar Türk olduklarını söylemekten bile çekinen Özbekler üzerinde cesaret dopingi yaptı ve böylece Özbek Türkleri aslına rücu etmenin büyük adımını dil üzerinden attılar. Bu gelişme kardeşlerimize, hatta tüm milletimize bir kez daha hayırlı olsun. Buraya konuyla bağlantılı olduğunu düşündüğümüz ikinci haberi, Kazakistan haberini de ekleyelim. 2022 Eylül ayı ortasında yeniden kızışan Karabağ bölgesi çarpışmaları nedeniyle Kazakistan Dışişleri Bakanı Muhtar Bek diyor ki Ermeni ve Azerbaycan birlikleri arasındaki temas hattında ağırlaşan durumla ilgili olarak Kazakistan'dan Ermenistan'a barış gücü gönderilmesi söz konusu değildir. İşte Rus korkusunu yenmiş bir Orta Asyalı daha. Oysa Karabağ Savaşı'nın birinci gününde Kazaklar, meclis binalarının duvarına Ermenistan bayrağının renklerini yansıtmışlardı. Zaten bu durum son korkuları oldu. Karabağ'dan zafer gelince Kazak kardeşlerimiz, Orta Asya Cumhuriyetleri içerisinde ilk dönüş yapan ülke oldu. Zaten o günden beri Kazakistan Kengeş Birliği konusunda en istekli devlet olarak bizleri memnun ediyor. Bu kaydımıza hazırlık yaptığımız esnada ajanslar bir Kazakistan haberi daha geçti. Ülke başkentinin adı yeniden Astana yapıldı ve Nursultan adı silindi. Bilindiği gibi Nursultan ülkenin birinci cumhurbaşkanı olan Nazarbayev'in ön adıydı.
Hatırlanacağı üzere Ukrayna'nın sıcak savaşı başlamadan evvel Kazakistan karıştırılmıştı. Konuyu Amerikan ve Alman binyılcılarının yani Frankfurt ekolünün Orta Asya'daki Kazakistan operasyonu diye yazmıştık. Bu nedenle ülkede çıkan karışıklıklar birkaç hafta sürmüştü. Erdoğan-Putin görüşmesi sonunda sorun çözüldü. Bu arada Nursultan Nazarbayev'in adının bir takım yolsuzluklara karıştığı da ortaya çıkmış oldu. Zaten başkentin adının değiştirilmesi de bu söylentiler nedeniyle gerçekleştirildi. Hayırlara vesile diyelim. Şimdi de gelelim üçüncü haberimize. Orta Asya'dan bir kutlu haber daha var. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Kaparov ülkenin sınırlarını savunmak için tasarlanan Bayraktar SİHA üssünün açılışını gerçekleştirdi. Bilindiği gibi dünyada 30'a yakın ülkede bayraktarlar uçuyor. Nihayet bunlardan biri de soydaş Kırgızistan oldu. Bu sayı her gün daha da artmakta. Karabağ Savaşı'nın kahraman bayraktarı, Ukrayna'da da destan yazdı. Yani Avrasya'daki Rus korkusunun yenilmesinde SİHA'ların büyük rolü olduğunu kabul etmek lazım. Kabul ediyor ve şunu çok önemsiyoruz. Nihayet Azerbaycan'dan sonra Türk dünyasına da SİHA'lar girmeye başladı. Dileğimiz o ki, İnşallah Kengeş Birliği'nin temelini teşkil eden kardeşlerimizin ülkelerinde de birer insansız hava aracı fabrikası kurulur. Kırgızlarla ilgili sorun sadece Rus korkusu değildi. Bilindiği gibi Kırgızistan FETÖ'cülerin operasyon sahası haline gelmişti. Afrika başta olmak üzere pek çok ülke, kendi 15 Temmuzlarını yaptılar. Sızıntıcıları topraklarından sürdüler süpürücüler. Lakin Kırgızistan bu tasalluttan kurtulmak için çok uğraştı. Nihayet Kırgız Türklerinin ülkesi de Türkiye'nin uzun çabaları sonunda biz kardeşlerinin yanına döndü. Bu da hayırlı olsun. Darısı FETÖ'cülerin hala etkin olduğu ülkelerin başına. Konuyu burada noktalayalım. Ve her zaman olduğu gibi diyelim ki fakir siz büyüklere yine bir Pinokyo masalı anlattık. Oysa hakikati alim olan şanı yüce Allah biliyor Azze ve Celle. İnşallah bir sonraki kaydımızda görüşmek üzere.